Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market yirmi dört Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Torku süzme peynir yüz kırk altı lira. Tavuk but çeşitleri kilogram fiyatı yetmiş dokuz lira. Süper Fresh süt mısır üçlü paket elli beş lira. Tarım Kredi tam yağlı taze kaşar peyniri dört yüz gram yüz kırk lira. Anadolu ayçiçek yağı iki litre yüz otuz beş lira. Marmara Birlik yağlı salamura siyah zeytin beş yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Tarım Kredi ton balığı üçlü paket seksen lira. Özlem küvet dana kış su-, sucuğu kilogramı altı yüz lira. Tarım Kredi dana füme kaburga yüz gram yüz otuz lira. Tarım Kredi makarna çeşitleri adet fiyatları on sekiz lira. Tarım Kredi antrikot pastırma yüz gram yüz kırk lira. Solo tuvalet kağıdı kırklı paket iki yüz yirmi lira. Omo Aktif Fresh toz deterjan çeşitleri dört buçuk kilogram iki yüz yirmi lira. Konsantre yumuşatıcı çeşitleri altmış lira. Renax bulaşık makinesi kapsülü yüz otuz lira. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması beş yüz gram elli dört lira. Tarım Kredi Karadeniz çay bir kilogram yüz kırk beş lira. Mehmet Reis Kavala kurabiye altmış yedi lira. Mehmet Reis kurabiye çeşitleri elli dört lira. Mehmet Reis kıtır simit susamlı otuz yedi lira. Avşar maden suyu çeşitleri altılı paket elli lira. Hoş beş gofret çeşitleri yirmi dokuz lira.